Evet arkadaşlar, A T G in the Game'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz A T G. Bir dakika. Videonun sesi çok yüksek olduğu için kendi sesimi duyamıyorum. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Max Payne üç. Hayırlı ve uğurlu olsun.
This place is great, really comfortable.
Çok rahat gerçekten. Rockstar Game Present.
I'm just gonna get settled in. Time to move on, get on with my life. Yes, absolutely.
E, Rockstar Station Production.
No, like I said, it was a long time ago. Let it go. Seriously.
Gerçekten mi? Beni bırakıp gittin mi? Ya acıyorum bu adama ya. Vallahi billahi. Çok duygusal bir insan aslında. Max Payne üç.
Definitely more my style than Panama, or Hoboken, I guess. No, if I'm honest, I just got kind of bored of boozing.
Arkadaşlar yaz ayında olduğum için kam-, camı, pencere her yer açık.
I mean, once in a while, but not all the time.
Yani oyunun ya da benim dışımda ses duyuyorsanız dışarıdan geliyor demektir.
You're right. It wasn't doing me any favors.
Haddinden fazla sıcak ya. Bu nasıl bir sıcaktır? Anlamış değilim.
Maybe I'd lost my self-respect, but it's back. I'm excited. Really. I really needed a new start. I think you're right. I think I am gonna like it here. It certainly... It certainly ain't New Jersey. It's my new life, just like you said.
Hayatım hayatını tamamen değiştirmiş. Tamamen kendini viskiye bulunmuş. Viski ve sigara.
Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk.
Yani oyunu yapmak için kaç kişi uğraşmış? Yani aldığım en iyi, en güzel oyun bu yani. Tabii ben biraz bedavaya aldım sayılır bu oyunu. beş dolara aldım. Ah, Steam yaz indirimleri. Ah. Yani şu anda çektiğim oyunların yüzde seksenini Steam yaz indirimlerinden aldım. Yani Assassin's Creed dördü, ee, G T A dördü, Assassin's Creed dördü, ne bileyim. Öyle ya. Yak sigarayı söndür. Ne oluyor lan? O ne?
So I guess I'd become what they wanted me to be.
Bir yerde diyor.
A killer.
Aa.
Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys.
Aa. Aa. Aha.
Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got.
Keltoş.
Say what you want about Americans, but we understand capitalism.
Max Payne.
You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Max Payne'e ne olmuş öyle ya? Chapter one. Something bir şeyler bir şeyler okuyamadım.
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before.
Vay, Max Payne Sao Paulo'da.
I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this.
Yani Brezilya. Bilmeyenler için. Brezilya'da deyince akla ilk gelen yer Sao Paulo.
And what kind of town was this? One where I didn't speak the language and they didn't water down their drinks.
Orası da deyince akla ilk gelen yer bence Büyük İsa heykeli.
So for now, we seemed to get along just fine. Of course, that was about to change.
Öyle kollarını açmış.
Hey, brother.
Hey,
Çok güzel bir heykel yani bence o. Yani eğer oraya gidersem, Brezilya'ya gidersem
How's the cocktail?
Scotch. I never mix my drinks.
ilk ziyaret etmek istediğim yer orası.
Well, at least not on duty.
Something like that.
Man, that favela is big.
Yani hangi dine mensup olursanız olun orayı görmek, yani iyidir.
Yep. Nothing like the view of extreme poverty to make a penthouse cocktail party really swing.
Yani bir yer görmek iyidir deyip konuyu kapatayım. Yoksa sıvama bölümüne geçeceğim artık.
I guess they call it trickle-down economics.
<laughs> That's funny.
That's funny. Bu komikti.
It's supposed to be a charity thing. Drink and give money. I don't know. Something for the kids. Hey, listen, man. We better look lively. This place is a nightmare. They just got cowboys running security downstairs. Something rotten in the air.
That didn't mean much. There was always something rotten in the air. The family we were protecting were local celebrities, rich parasites with delusions of humanity. The kind of people who end up in glossy magazines or body bags, depending on how their luck runs. So where are they all? I see Rodrigo over there talking to that guy.
Bunlar bayağı bir zengin olsa gerek.
Yeah, I don't know him. Guy next to him, he's some kind of cop.
Oo, smokinler, viskiler.
Ah, I think, I'm not sure. Serious, though. Big end cop, anti-gang sort of thing. I can't remember his name.
Adını hatırlayamayacağım bile.
Who's this guy?
That guy's a plastic surgeon or some kind of surgeon. Uh, tummy tucks and cock implants. Look at Marcelo. Still dances like a fool.
Guess that's what a European education and a coke habit will do. Ricky Martin look-alike.
<laughs> That's very funny, Max. Oh, excuse me.
I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman. Built things, did some charity, had things named after him, won awards, owned things, people.
Bir iş adamıymış. Rodrigo bilmem kim, tam adını unuttum.
One of the trophies he had won was his wife, Fabiana. She was hot and wanted to be dangerous. Some good genes trying to fight their way out of a cesspit.
Onun eşiymiş Fabiana.
She'd married well and was now at leisure to regret her good fortune. They got along as well as any rich workaholic and his younger airhead wife tend to get along.
Ulan sen evli barklı bir adamsın.
They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello.
Öyle oynaş merkezde.
He was a good-time guy if your idea of a good time was an expensive suit, a bottle of champagne, and nothing between the ears. The middle brother, Victor, had just walked in.
Küçük kardeş Victor.
He was a local politician. Guy was smoother than an oil slick on an iceberg and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types.
Yani evdeki en büyük abi buymuş.
People who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune.
Victor.
Suddenly, things turned real ugly. Felt like our hangovers arrived right on cue.
Uuu, uuu, mevzuya gel. Mevzuya gel. Gel gel gel, gel mevzuya gel. Şu fare mağara benim yanıma bir gel bakayım. Gel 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 gel. Bu arada arkadaşlar bana şu oyunda Gamepad'de nasıl oynanır? Biri bana altta yorum yapsın. Gamepad'le oynamak istiyorum bu yorumu. O, o yorumu. Evet, o yorumu Gamepad'le oynamak istiyorum. Oyunu Gamepad'le oynamak istiyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olabilecek varsa hemen altına bunun yorum yazsınlar.
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
Bu arada mikrofon çok yakın bana.
Clear. Got this floor?
Sure.
All right, look after yourself, bro. Stay safe.
It wasn't my own safety I was concerned about.
Bu arada şu video bir geçsin.
Trophy wife or not.
Bir dakika. Video bir geçsin.
I'd said I would protect the girl.
Ee, şey yapacağım. Sesleri ayarlayacağım. Tam ayarlayamadık. Ha. Tam güzel bir yerde durduk. Setting. Audio. Ben biraz daha müziği hatta bir yapayım. F X'i sonra yapayım. Şöyle dursun. Ben tabii oyunu az çok oynadım biraz. Yani incelemek için. Yani çoğu tuşları falan ezberledim gibi. Yani sadece şu bölümü oynadım. Başka bir şey oynamadım. Burada da zaten bize başlar başlamaz da ilk şeyi aldık. Ben niye bu silahı aldım?
That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more vodka in her cosmo.
Kafalara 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 dur.
Trashy magazines and pretty trashy people.
Magazin.
I just hoped I could keep them out of the crime section.
Bunda magazin varmış, onu bir görmemişim. Dur bakayım, burada bir şey daha var. <laughs> Biraz çalalım.
It wasn't the time, and I was still a little rusty. But the tune was coming together.
Şeyi çalacak zannettim.
Just as this new start of mine was about to come to a shuddering halt.
Nereden gideceğim ya? Bir bana... Ha.
She was out on one of the balconies, and I hoped, not about to be thrown off it.
Şuradan gideceğim sanırım. Balkoni balkoni diyor.
Come on, don't be stupid. Don't be stupid. Let her go. Let her go. Come on.
It might have been stupidity or drunkenness, or maybe both. But before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women.
İçkinin vermiş olduğu gazla bir şeyler yapacağım diyor ama inşallah çılgın bir şey yapmaz diyorum. Oha, atlayacak. Vallahi atlayacak. Anam çılgın bir şey yaptı.
Bir kafaya nişan alamadık be. Bir kafaya nişan alamadım.
Tranquila!
Böyle bir saçmalık yok.
Tranquila! Nós cuidamos disso. Nice work. Hey, you need a hand?
No, do you? Where the hell's Rodrigo?
I don't know, man.
Rodrigo'nun nerede olduğunu bilmiyormuş.
Thanks.
Somebody's gotta go find him.
Está tudo sob controle agora. Fica tranquilo.
Camı da kırdık ya. Allah'tan kıza zarar vermedim.
I imagined the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move.
Where's Bronco?
Nerede bu ya?
Dragging Branco along would slow them down, but not much.
Nerede bu Branco?
It looked like they were taking him out through the basement. Maybe I still had a shot. Rodrigo was too rich a prize for them to throw away. Sure, I'd have to work hard to get him back, but I knew the bad guys would want the boss alive almost as much as I did.
Bir gitti.
They weren't far ahead. Once I opened the door, I'd actually have to come up with a plan.
Bu arada mermilerim bitmek üzere. Mermi toplayayım ben biraz.
Çok şey mermi sallıyorum. Arkadaşlar beş dakikaya geliyorum. Telefonum çalıyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştım ben? Ha, burada.
Once Branco was out the door, all bets were off. I had to keep moving. The great thing about being famous as well as rich is the bad guys know who to kidnap.
Evet, bir tane resim buldum. Şimdi o resmi alıyorum. Ve devam ediyorum yoluma.
Another parking lot rattling with gunfire. Was I too late?
Polat Alemdar misali. Tabi o ölümsüz. Biz anasını satayım hemen ölürüz. Tek atış. Lan boşuna mı zıpladım diyecektim, buldum. İşte böyle bir şekillerimiz de var. Şekil. Saçım şekil. Ah, hep şekil deyince aklıma bu geliyor, lanet olsun.
Rodrigo! It's gonna be all right, Mister Branco!
Of be, ne şekil adam öldürüyorum ben öyle.
Mister Branco!
Geber senin lanet olası pislik.
You're okay.
Brezilyalı terörist.
You're okay. You're up. Come on, get up. Come on, get up. You're okay. Come with me. Just come here. It's okay. Just stay right here. It's okay.
Ei, vocês aí! Que porra vocês estão fazendo? A justiça local?
Que porra você acha que é, falando com meus homens assim?
Você acha que tem o direito de matar as pessoas a sangue frio, Becker?
Cala a boca, cuzão! Continua dando multas. Não põe o nariz onde não é chamado. Vamos!
Bildiğin çatışma çıktı ya.
Chama uma ambulância!
Me ajuda.
Şu telefonumun sesini, titreşimi alayım da
Fuck.
You did good, Max.
bir.
You say so.
Arayan soran oluyor habire.
Don't look so good.
Hey, what could be better, huh?
Az önce bir telefon geldi.
The good guys are reunited, and the Comando Sombra are dead.
Geliş o geliş yani.
I guess. So who's this guy?
I don't know. Some kind of cop. Different branch of the police. Not U F E, but uh, normal cops. I don't know about this stuff, politics. Everywhere politics. Shit, <laughs> Max, you look kind of beat up. Let's get this lot home, and then I'll, I'll get you home too. Come on.
Herkes üzgün, herkes yasta. Lanet olası partimi, lanet olası teröristler bastı.
Back home, it was time for some R and R, the only way I knew how.
Ve tekrar evime geliyorum. Yine viski, aspirinler. Artık bardaksız içiyorum yani. O kıvamdayım. O kadar içersen miden öyle bulanır senin Max. Alkol kötü bir şey.
And with that, I guess I was ready for bed.
İçmeyin. İçenleri de uyarın. Ay ay. Chapter iki. Bakayım. Ha, bu şekilde oluyor. O zaman ee, ben burada videoyu bitireyim. Sonra ikinci bölümü tekrar buradan başlatayım. İki bölümü aynı anda çekeyim. Tabi yayınlanması biraz uzun sürecek. Bunu işte bu bölümü bu hafta yayınlayacağız. İşte bu hafta. Şimdi diğer ikinci bölümü de haftaya, yani bölüm bölüm gideceğiz. O zaman diyorum ki iyi günler, iyi yayınlar. İyi yayınlar ne ya? Benim kapanış konuşmamı unuttum arkadaş. Kaç zamandır video çekmeye çekmeye. Ben A T G Indie Game'den A T G. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.